Canlarım selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere İkizler Burcu için Nisan ayının bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir aylık süreçte aşkta, işte, sağlıkta İkizler Burcu'nu neler bekliyor bir bakalım. Arkadaşlar çok kısmetli bir ay bekliyor sizi. Yani burada para konularında gerçekten çok sevineceksiniz ve mutlu olacaksınız. Bir ödemeniz varsa yani zorlandığınız konularda bir kolaylık gelecek görünüyor. Evet, kısmetli bir aydasınız ve ayrıyetten sizi merak eden bir insanla görüşme yapacaksınız. Bu küs olduğunuz birisi olarak görünüyor. Hani bu kişi şu anlık enerjilerde sizinle iletişime geçmek istiyor fakat kendini çok zor durdurduğunu görüyorum. Engel oluyor kendine. Egolu demek ki ya da gururu var bu insanın. Ama artık çok şey önceki gibi değil diyor. Artık değişti diyor ve buna artık müdahale etmek istediğini görüyorum. Hoşuna gitmeyen durumlar var. Bu sevdiğiniz insan da olabilir ya da hayatınızda birisi yoksa kiminle bunu yaşıyorsanız o kişi de olabilir. Hepinize göre kişi değişecektir. Gözyaşı dökmüşsünüz arkadaşlar. Bir sıkıntı almışsınız. Kalp çıkıyor yanında, yani sevdiğiniz birisiyle anlaşamamış olabilirsiniz. Şu günlerde bir sıkıntılarınız olmuş olabilir. Ama bu Nisan ayında çok sevineceksiniz. Hani bir araya gelip konuşmalar yapacaksınız. Anlaşamadığınız, sevdiğiniz insanla, bu eşiniz de olabilir, aklınızdaki kişi de olabilir. Burada karşılıklı görüşmeler çok olacak. İkili ilişkilerde. Görüşmediğiniz kişinin de adım atma ihtimali çok yüksek. Hatta bazılarınız da yeni sıkıntı almışsınız. Gözyaşı dökmüşsünüz. Bu da bu Nisan ayında bu durum çözülecek diyor bakın. Evet, zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Bazı kararlar almışsınız ve zorlanıyorsunuz. Yani nasıl desem, alışkanlıklarınızın dışına çıkmaya başlamışsınız bazılarınız. Çünkü değişmiyor diyorsunuz. Yani hiçbir şey değişmiyor. Hep benim fedakarlığımla oluyor dediğiniz durumlarda siz de artık alışılmışın dışına çıktığınızı görüyorum. Demek ki artık yönünüzü farklı yerlere çevirdiniz. Bu işte de olabilir, aşkta da olabilir. Yani bir bakış açısı var sizde. Artık önceki gibi değilsiniz ve bu Nisan ayında bunun farkını da göreceksiniz. Daha da iyi kendinizi hissedeceksiniz. Bazı insanlara karşı mesafeli bir duruşunuz var bu Nisan ayında. Hani artık sizi yoran konularla alakalı değişim sürecindesiniz arkadaşlar ve bu değişime girmişsiniz. Bunun farkında Nisan ayında göreceksiniz. Artık size fayda sağlamayan hiçbir şeyin içerisinde göremiyorum ben sizi. Size kendinizi iyi hissettiren insanlarla olmak isteyeceksiniz. Evet, çok da iyi yaparsınız canlarım. Çoktan beri sanki zorlandınız aşkta, işte, her konuda böyle zorluklar çektiniz zaten. Ama bu Nisan ayı sizin için iyi gelecek. Bir destek var burada. Niyetiniz var ama bir şeye niyetiniz var. Burada bir destek göreceksiniz. Hani bu malla mülkle alakalı konularda olabilir. Miraslık durumlarda da olabilir. Yani birisinden bir destek vesile olacak yani birisi size iyi anlamda. Evet canlarım, uyku düzeniniz kaçmış biraz, bazı alışkanlıklarınız var. Kendinizi çok yorduğunuzu görüyorum ya da gözle alakalı sıkıntılarınız var. İşte yorgunluk olabilir, yoruyor olabilirsiniz gözünüzü canlarım. Bir cerrahi bir işlem görme durumunuz var. Hani randevu almak istiyorsunuz ya da bilmiyorum neyden dolayı bu cerrahi işlemi göreceksiniz ama hepinize göre tabii değişecektir bu durum. Bununla alakalı bir adımlarınız var. Kiminiz estetikle alakalı olabilir, kiminiz sağlıkla alakalı bu cerrahi işlemi görecek gibisiniz. Ama korku enerjisi yapmayın canlarım, iyi de olacak. Hani ne yaptırmak istiyorsanız sonuç iyi diyor bakın. Çok sıkça dua ettiğinizi, önünün açık olduğunu görüyorum dualarınızın ama nazar etkileri de çok var sizde. Hanenizin içinde de ağırlık var, sizin üzerinizde de var. Çünkü sevenlerinizden ya da çevrenizden çok ağırlık aldığınızı görüyorum, konuşulduğunuzu görüyorum. Bu da sizde nazar etkileri yapıyor canlarım. İşte okuyun arkadaşlar, Ayetel Kürsi okuyun. Günde 7 defa okursanız en azından nazarlardan korur sizi ve üzerinizdeki ağırlıkların bu şekilde gideceğini söylemek istiyorum. Hane içinde eşinizle alakalı sorunlarınız ya da çocuklarınızla alakalı sorunlarınız var gibi. Biraz bunlar sizi üzüyor, yoruyor. Ama bazı şeyleri akışta bırakmanız gerekiyor. Bir şeylerin düzelmesini isteyip üzerine düşerseniz olmuyor bazen arkadaşlar. Ne konuda böyle bir şeylere çaba verirseniz bazen olmuyor. O yüzden akışta kalmak lazım. Biraz da bazı konuları üzerine düşmemek lazım diyor bakın. Tabii ki düzelecek ama bir şeylerin üzerine düştükçe de sorunların büyüyebileceğini de söylemek istiyorum. Hele ki suçlayıcı konuşmalar yapmayın. Kiminle anlaşamıyorsanız bu çocuğunuz olur, ailenizden birileri olabilir, eşiniz olabilir. Hani kimlerle yaşıyorsanız özellikle suçlayıcı konuşmalar şu sıralar yapmayın canlarım.
Evet, orta yolu bularak konuşun diyor bakın. Bir sevinç haberi var. Bir sevinmeniz olacak bu Nisan ayında. Bir haberle alakalı bu durum. Ya bir başvurudur bu ya da hızlı bir gelişme. Ama bunun da bir mesafeli yolla da alakası var gibi. Arkadaşlar bir haber alacaksınız ve çok sevineceksiniz. Şehir değişimi düşünenlerinizle alakalı burada bununla alakalı adımlar atabilirsiniz, görüşmeler yapabilirsiniz. Hızlı bir gelişme oluyor bazılarınız için. Şehir değişimi düşünenler var. Kiminizin de bir süreci var arkadaşlar bunu yapmanız için. Hani bunu düşünenlerin hızlı da olacak, biraz zamana da yayılmış bazılarınız için. Evet. Yeni bir tanışma durumunu görüyorum. Birisi sizi sanki bir arkadaşıyla mı, yakınıyla mı, birisiyle tanıştıracak gibi vesile olacak. Ya ikinci baharınız, yani evlenmiş ayrılmış olabilirsiniz ya da bir ayrılık geçirdiniz. Bir kişi sizi tanıştıracak arkadaşlar bir yakınıyla. Bu durumda da ilerleme olabilir, sonuç alabilirsiniz ya da size iyi gelebilir bu durum. Yeniliğe çok açıksınız ama tabii ne diyoruz her zamanki gibi? Tez canlı olmayın, akışta kalın, alma verme dengesini koruyarak ilerleyin. Size iyi gelecek yani bu durum. Evet, devam eden beraberliklerde çok güzel durumlar var. Ciddiyete giden, bazılarınızın aile tanışmaları, hatta söz gibi, nişan gibi durumları olma ihtimali çok yüksek. Ya da belli gün, belli kararlar alınacak görünüyor. Kalabalık ortamlar var. Böyle birbirinizle alakalı yakın çevre ilişkilerinde git gel durumlarınız olabilir. Ya da önemli hayırlı bir işten dolayı da görüşmeler, bir araya gelmeler olabilir canlarım. Evet, biraz da tabağınıza bakalım. Kısmetli bir dönem. Para konularında gerçekten kısmetiniz çok açık. Evet, zorda olabilirsiniz. Ama burada diyor ki bakın, para konularında bir alacağınız varsa bir yerden bu alacağınız gelecek. Gelecek canlarım ama bir de kırgınlıklar var. İlle de para demiyorum. Belki başka bir şey, altın verdiniz ya da başka bir şey verdiniz. İstediğinizde elinize gelmedi ya da istediğinde veremedi. Bu kişi zaten zordu arkadaşlar ama yapacak. Yani bu konularda kırgınlık varsa da kırgınlıklar da gidecek gibi görünüyor. Davanız var. Bir davanız var burada. Bunun sonuçlanacağını çok yakın bir süreçte buna sevineceğinizi de görüyorum. Ama böyle ayrılık aşamasında olanlar için ya bu evliliklerde oluyor ya da beraberliklerde, evli de olmayabilirsiniz ama anlaşamıyorum dediğiniz, ben artık yapamıyorum dediğiniz bir Beraberlik var burada. Tabii bu hepinize uymayacak ama bunu yaşayanlar içinse pişmanlık da olacak arkadaşlar bu kişide. Yani koşullar, şartlar sizi bu dereceye getirebilir ama sonrasında bu ayrılıkla alakalı pişmanlık da duyulacakmış. Sizden de olabilir bu pişmanlık, karşı taraftan da olabilir. Ama bakın diyor ki acele karar vermeyin. Bazı konularda akışta kalın ve içinize ne siniyorsa ve hissiyatlarınıza ne geliyorsa o doğrultuda ilerleyin diyor bakın. Sadece tez canlı olmayın. Olur mu canlarım? Pişmanlık enerjisi olacağını gösteriyor bakın. Para konularında gerçekten sevineceğiniz durumlar olacak. Bir beklentiniz varsa, bir yerden alacağınız varsa bunlar elinize gelebilir. Ya da bir ödeme kolaylığı sunulabilir size, bir ödemeniz varsa. Bu konular da güzel gözüküyor. Sürpriz gelişmeler de olabilir. Hiç ummadığınız yerden de bir rızkınız gelebilir size bu ay. Evet, yüreğiniz çok temiz ama herkesi memnun etmek zorunda değilsiniz canlarım. Burada bir kendinizi gösterme durumlarınız var ya da birilerine kendinizi ispatlamaya çalıştığınızı görüyorum. Bunu yapmayın. Kim ne anlıyorsa. Hani fazla çaba içerisine girmenize gerek yok. Zaten sizin iyi niyetinizi görüyorum canlarım ben. Bunu görmeyenler ya kendi işine gelmiyordur ya da işte ne diyeyim görmek istemiyordur. Kıskançlık yapıyordur. Kesinlikle yani o yüzden kendinizi bu konularda fedakar yapmayın canlarım. İyi niyetinizden dolayı çok da güzel şeyleriniz olacak. Hayatınızda güzel şeyler size geliyor. Bu her anlamda, aşkta, işte niyetinizi bozmayın. Evet, dağ çıkmış burada, böyle bir tepe var. Yani zorlanıyorsunuz bir yere gelmek için ama hedefinize ilerlediğinizi görüyorum. Başarı sizinle canlarım benim. Hiçbir konuda pes etmeyin. Yeni bir işe girdiyseniz burada bir alışma süreciniz var. Burada da zorlanıyor olabilirsiniz ama ben sizin çok başarılı olacağınızı görüyorum. Hakkınızda da her şeyin hayırlısını diliyorum. Evet canlarım, bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.